Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Tekkit Lite oynayacağız. O seed çıktı. Oha. Tekte. Şimdi şuralar neden böyle görünüyor ben de bilmiyorum. Eğer bunun yani cevabını bilen varsa lütfen söylesin. Çünkü gerçekten çok sinir bozucu, böyle beyaz beyaz çizgi çizgi. Ekran kartının driver'ı olduğunu hiç zannetmiyorum. Bonus chest açtım. Böyle bir seed yazdım ki yakında ağaç çıkmadı ya. Bu kadar da olmaz ki be. Şunlardan hemen. Aa, o da mı yok? Ha doğru, 1.4.7'deydi. Niye şaşırdım derseniz sol kliğe basılı tutarak şey yapmayı istedim de olmadı. Şimdi mağara. Zombi mi o? Evet. Tabii ki mağaraya girmeyeceğim. Sadece şuradan birazcık. O da minimap'te tık ön görünmesi bence çok önemli bir şey. Açıkçası ben çok seviyorum. Zombi beni görmeyecek değil mi? Gördün mü zombi? Yok, görmedim. Tamam şimdi öncelikle biraz taş toplayalım. Önce ben tahta kazma ne kadar kazıyor? 59. Oo, quartz çıktı. Certus quartz olması lazım. Yani Minecraft'ın yeni versiyonlarında Nether Quartz vardı herhalde. Yani bence belki ikisi aynı şeydir, bilmiyorum. Ama bu Certus Quartz. Yok, direkt Quartz. O zaman yeni bölümde ona sadece ad eklenmiş. Şimdi mesela şu çizgiler ne acaba? Bilmiyorum. İlginç. O zaman beni görmeyecek değil mi? İnşallah. Hemen kazalım. Şöyle. Level sesi. Sanki o zombi gelecek gibi ama görmedi. Güzel. Kazabilirim biraz. Tamam, sanırım yeter. Crafting table alacağım tabii ki.
Biraz daha taş toplayayım. Tamam. Şimdi şurada jungle gördüm. Aç. Biliyorum şu an yaptığım çok saçma bir şey. Hani kazmayla vurmak. Ölmelisin bence. Evet. Tamam gel. Oyunum kastı, ilginç. Tamam. Şu. Buraya gel. Domuz. Aşağıda iskelet sesleri geliyor bu arada. Domuz lütfen sakinleş ve bana etini ver. Yani eninde sonunda öleceksin. İnsan ölmemek için niye ısrar eder ki? O madem. Şimdi hemen işte öncelikle bir şöyle jungle'a doğru bir gideyim. Yeni bir maden. Mağara daha doğrusu. Bir sürü domuz var. İlginç. Oradaki koyun Dolly mi? Olabilir. Şimdi elma yiyelim. İnşallah sesim az gelmiyordur. Tekkit Lite bildiğiniz üzere hani eski, yani eski derken güncelleniyor tabii ki de, yani bayağıdır bilinen bir şey. Dolly! Dolly! Öl. Tamam. Bu da Dolly'nin klonu olmalı. Ne kadar benzemese de olsun. Aa, bir tane de var. Süper. Oyun neden kastı acaba? İlginç. Hiçbir fikrim yok. Şimdi hemen şuradan devam edelim. Neden geç yükleniyor? Şimdi öncelikle hemen, bu arada şey açık değil, hile açık değil. Açamıyorum yani, istesem de açamıyorum. Şu anda cheat modda ama bir şey yapamıyorum. Alamıyorum hiçbir şekilde. Şimdi şuraya hemen bunu koyayım. Öncelikle kılıç.
Ben diyorum niye olmuyor Allah'ım ya. Tree Capitator. Siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz. Hayır, yanlış düşünüyorsunuz. <laughs> Bunu düşünmemiştim. Ama artık düşündüm. Ve sanırım yapmaya gidiyorum. Hop. Ve az odun çıktı. Çünkü baltam kırıldı. O odun yarısı böyle dökülmüş. İlginç. Bunlar herhalde geç geldi. Bilmiyorum. Çok ilginç. Ama güzel. Şimdi biraz böyle video sıkıcı olabilir belki ama olmasın. Niye oluyor sıkıcı? Yani şu an videonun sıkıcı olmasını istemiyorum. Ama elimden gelen bir şey yok. Güzel. Hop, beceremedim. Aa. Aa. Dolly sen ölmedin mi? Aa. Bir tane daha Dolly. Ölmeysen öldürürüz yani, sorun değil. Evet. Devam ediyoruz. Bekleyin, hemen geliyorum.